Sıla Şentürk'ün katili tarafından nişanlanmadan önce kaçırıldığı ortaya çıktı. Giresun'da erkek arkadaşı tarafından boğazı kesilerek öldürülen 16 yaşındaki Sıla Şentürk'ün komşuları, genç kızın Hüseyin Can G. tarafından daha önce kaçırıldığını ve şimdi de öldürüldüğünü söyledi. Giresun'un Bulancak ilçesinde yaşanan kan donduran cinayet Türkiye'nin gündemine oturdu. Yalı mahallesindeki bir evde Hüseyin Can G., tartıştığı kız arkadaşı Sıla Şentürk'ü bıçakladı. Talihsiz kız olay yerinde yaşamını yitirdi. Cinayetin ardından özel harekat polisleri evin bulunduğu bölgede geniş güvenlik önlemleri alırken, olay yerinden kaçan şüpheli Ordu Giresun Havalimanı yakınlarında yakalanarak gözaltına alındı. Ankara'da ikamet eden şüpheli Hüseyin Can G.'nin dün Giresun'a gelerek geceyi bir otelde geçirdiği belirlendi. Yakınlarının ve komşularının verdiği bilgiye göre Hüseyin Can G. ile Sıla Şentürk'ün internetten tanıştıkları ve evlenmek amacıyla kaçtıkları ancak ailesinin şikayeti üzerine yaşı küçük olduğu için Sıla'nın ailesine teslim edildiği öğrenildi. Ailesinin kızlarını bir başkasıyla nişanlaması üzerine kızla görüşmek için Giresun'a gelen Hüseyin Can G.'nin evde yaşlı ve yatalak babaannesiyle bulunan Sıla Şentürk'ü bıçaklayıp boğazını keserek öldürdükten sonra kaçtığı belirlendi. Komşuları yaşananları anlattı. Olay yerine ilk giden, olayın geçmişi hakkında da bilgisi olan genç kızın komşuları yaşananları anlattı. Hüseyin Can G.'nin taksi ile geldiğini söyleyen komşular, bu komşu geldiğini görmüş. Gitmişler bakmışlar ki yerde yatıyormuş kanlar içinde. Ölmüş zaten orada. Taksiyle gelmiş. Otelde kalmış. Çocuk yabancı Ankara'dan. Telefonlardan bulmuş, internetten. Sabah gelmiş zaten mahkemeleri var bunlar oğlandan şikayetçiler. Mutlaka kaçıran kişi o Ankara'dan gelmiş, diye konuştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.